Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da atomun yapısından bahsedeceğiz. E, atom dediğimiz elementin tüm özelliklerini gösteren en küçük parçasına biz atom diyoruz. Atom da kendinden küçük tanecikler içeriyor. Bunlara da atom altı tanecikler deniyor. Bunlar proton, nötron, elektron şeklinde söyleyebiliriz. Ee, şimdi e, dedik ki çekirdekte proton ve nötron var dedik. Yörüngelerde de enerji katmanlarında da elektronlarımız var. Ee, şimdi proton e, simgesine bakalım. Elektrik yükü artı bir, kütlesi bir virgül altı yüz yetmiş iki çarpı on üzeri eksi yirmi yedi, bağıl kütlesi yani atomik kütle birimi de bir olarak kabul edilir. Çekirdekte bulunuyor proton ve nötron arkadaşlar. Nötronun simgesini görüyoruz. Daha sonra e, elektrik yükü sıfır, yüksüz nötron. E, kütlesine baktığımızda bir virgül altı yüz yetmiş beş çarpı on üzeri eksi yirmi yedi, bağıl kütlesi atomik kütle birimi de bir olarak kabul edilir. Enerji katmanlarında da elektronlar bulunduğunu söyledim. Simgesini görüyoruz. Daha sonra bağıl elektrik yükü de eksi bir. E, kütlesine baktığımızda dokuz virgül yüz dokuz çarpı on üzeri eksi otuz bir ve bağıl kütlesi atomik kütle birimi de sıfır olarak kabul ediliyor arkadaşlar. Şimdi atom numarasına bakalım. Bir atomun hangi elemente ait olduğu proton sayısına bağlıdır. Yani atomun kimliğini proton sayısı belirler. Bir element atomunun sahip olduğu toplam proton sayısına atom numarası denir. Yani atom numarası aslında eşittir proton sayısına şeklinde söyleyebiliriz. Aynı elementin tüm atomlarına proton sayısı aynıdır. Farklı elementlerin atomlarının proton sayıları farklıdır. Ne dedik biz? Kimliğini gösterir dedik atomun. Ve atom numarası Z harfi ile gösterilir. Element sembolünün sol alt köşesine yazılır. Atom çekirdeğinde yer alan elektrik yükü tek tanecik proton olduğu için atom numarası aynı zamanda çekirdek yükünde eşittir. Bu eşitliği unutmayalım. Proton sayısı eşittir atom numarasına, atom numarası da eşittir çekirdek yüküne. Yani bazen sorularda mesela atom numarası demiyor da proton sayısı diyor mesela. Ya da proton sayısı demiyor da çekirdek yükü diyor. Bunların birbirlerine eşit olduğunu bilmemiz gerekiyor. Daha sonra kütle numarasına baktığımızda E, proton ve nötron sayıları e, atom çekirdeğinde yer alır. Bu taneciklere nükleon denir. Bu yüzden de kütle numarası nükleon sayısına eşittir. E, bir atomun çekirdeğinde bulunan proton ve nötron sayılarının toplamıdır. A harfi ile gösterilir ve element sembolünün sol üst köşesine yazılır. Bunlardan zaten daha sonra bahsedeceğiz. Yani şimdi şöyle bir element düşünün. Kütle numarası dediğimde işte bu e, üst kısımda kütle numarası yazılıyor.
E, atom numarası da arkadaşlar mesela böyle bir element düşünün. E, buraya da işte mesela on iki yazdığımızda bu e, atom numarası, proton sayısı yani çekirdek yükü olduğunu söylüyorum. E, burada e, sol üst köşede dediğimde kütle numarasını söylüyoruz arkadaşlar. Kütle numarası nükleon sayısı. E, nükleon sayısı dedim, kütle numarası dediğimde proton artı nötron sayısı. Proton ve nötron sayılarını topladığımızda bize kütle numarası yani burasını verecek. Proton sayısı burasıydı değil mi? Mesela buraya da B diyelim. Yani e, buraya da C diyelim. E, bana dedik ki proton artı nötron. Bu neydi? Atom numarası yani proton sayısıydı. Proton artı nötron bana kütle numarasını verecek. Yani bana e, B artı C eşittir A'yı verecek arkadaşlar. Protondu. Bu da dedik ki e, nötron sayısıydı. Bunların ikisinin toplamı bana kütle numarasını verecek. Bunları birazdan daha da açıklayıcı bir şekilde göreceğiz. Nötr ve iyonda e, proton sayıları elektron sayısına eşit olan atomlarda artı ve eksi yük sayıları eşit olacağından elektrik yükü sıfırdı. Nötr atom dediğimde yüksüzdü arkadaşlar. Bu şekildeki atomlarda nötr atom denir. E, proton sayısı elektron sayısına eşit olmayan tanecikler elektrik yüküne sahiptir. Elektrik yükü taşıyan taneciklere de iyon adı verilir. İyon oluşurken çekirdekte bulunan proton ve nötron sayıları değişmez. Proton sayısı elektron sayısından büyük olan iyonlar artı yüklüdür ve bu iyonlara katyon adı verilir. Katyonlar da nötr atomların elektron vermesiyle oluşur. Proton sayısı elektron sayısından küçük olan iyonlar da eksi yüklüdür ve bu iyonlara da anyon denir. Anyonlar da nötr atomların elektron alması ile oluşur. Katyon dedik elektron vermesiyle, anyon dedik elektron almasıyla nötr atomların. Proton ve nötron, e, proton ve pardon elektron birbirine eşit olduğundan nötr atomdu, yüksüzdü. Elektron alışverişi yok. Proton büyük olduğunda elektrondan katyondu, elektron e, vermişti atom. Proton küçük olduğunda elektron anyondu, eksi yüklüydü anyon ve atom elektron almıştı. E, İyon yükü proton sayısı ile elektron sayısı arasındaki farka eşittir. İyon yükü eşittir dediğimde proton sayısı eksi elektron sayısı dediğimizde bulabiliriz. Ee, bir atomun ve iyonun kimyasal özelliğini proton ve elektron sayıları belirler. Yani şimdi bir elementin dedim ki ben A kütle numarası üst kısma yazılıyor dedik.
B proton sayısı yani atom numarası dedik. Numarası dedik. Buraya da C dediğimde burası da nötron sayısı arkadaşlar. Nötron sayısı. Tamam. Ee, bir atomun ve iyonun kimyasal özelliğini proton ve elektron sayıları belirler dedik. Şimdi burada da baktığımızda e, büyük bir şekilde bakalım. E, şimdi dedik ki atom numarası Z harfiyle gösteriliyordu. Kütle numarası yani nükleon sayısı ne yapıyordu? A harfiyle gösteriliyordu. Nötron sayısı bu da demiştik. İyon yükünü arkadaşlar buraya yazıyoruz. Elektron sayısı dedik. Atom numarası proton sayısı, çekirdek yükü de diyorduk. Z harfiyle gösteriliyor. Kütle numarası A ile gösteriliyor. Nükleon sayısı da deniyor. Nötron sayısı yine. İyon yükü burada. Daha sonra bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir örnekle bunu taçlandıralım. Ee, şimdi e, bize iyon yükünü vermiş, elektron sayısını vermiş. Bize B ve A'yı soruyor. Şimdi e, atom numarasını soruyor bize. E, burasını bulmak için arkadaşlar, şimdi e, on sekiz e, iyon yükü ya, on sekiz e, elektron sayısı artı bir e, elektron aldığında burası arkadaşlar on dokuz atom numarası oluyor. Yani proton sayısı oluyor. Burası on dokuz oluyor arkadaşlar. Ee, daha sonra e, A'da kütle numarası değil miydi? E, üst tarafta yazılanda. E, ortadaki bize e, nötron sayısını veriyordu. O zaman yirmi artı on dokuz dediğimde ben ne yapacağım? Bu üsttekini bulabilirim. O zaman otuz dokuz da kütle numarasıydı arkadaşlar. Proton artı nötron da, proton artı nötron da bana kütle numarasını veriyordu. Bu şekilde sorumuzu çözmüş olduk. Ee, bir diğer e, sorumuz var, örneğimiz var. E, sodyum elementinin, e, sodyum atomunun nötron sayısı kaçtır diyor. Şimdi buradaki alt kısımdaki neydi? Bizim atom numaramızdı, değil mi? Atom numarası hangi harfle gösteriliyordu? Z harfiyle. Kütle numarası hangi harfle gösteriliyordu? A harfiyle. Ee, bize ne soruyor? Nötron sayısı kaçtır? Şimdi nötron sayısı e, nasıl buluyorduk biz? Proton artı nötrondan değil mi? Kütle numarasını buluyorduk.
E, proton artı nötrondan e, kütle numarasını buluyordum. O zaman e, şimdi bana hangilerini vermiş? Kütle numarasını vermiş. Bir de e, atom numarasını vermiş. O zaman e, kütle numarası proton artı nötronsa e, verilenleri yerine yazdığımda kütle numarası yirmi üçtü. Proton e, on birdi. Nötron sayısını bilmiyorum. Buradan da on iki nötron vardır diyebilirim. Ee, daha sonra e, çeşitlerimize bakacağız. E, atom çeşitlerimize. İzotop atom. E, proton sayıları aynı, atom numaraları aynı, kütle numaraları farklı atomlardır. Bunlara da şöyle bakabiliriz. Bakın atom numaraları, proton sayısı, çekirdek yükü bunlar neydi? Birbirine eşitti. E, proton sayıları aynı dedik. Kütle numaraları farklı. Bakın hepsinin farklı. Böyle olan atomları biz izotop atom diyoruz. Klor elementinin doğada iki izotopu vardır ve bu iki izotopun da proton sayısı on yedidir. Baktığımızda proton sayıları on yedi, kütle numaraları farklı. Bu o zaman neydi? İzotop atomdu. Ee, ve bunları e, yazarken de klor otuz beşin izotopu klor e, tire otuz beş, klor otuz yedinin izotopu da klor e, tire otuz yedi şeklinde e, yazıp adlandırabiliriz. İzotop atomların proton sayıları aynı olduğu için kimyasal özellikleri aynı. Atom e, kütleleri farklı olduğundan fiziksel özellikleri farklıdır. Çünkü neydi? Proton sayıları bize atomun kimliğini e, gösteriyordu. Kimyasal özellikleri aynıdır bu yüzden. Daha sonra izoton atom. Nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı atomlardır. E, proton sayıları, kütle numaraları farklı atomlardır. Nötron sayıları, izoton, bakın buradakinden de aslında aklınızda kalabilir. Nötron sayıları aynı. Proton sayıları aynı olmadığı için e, farklı element atomları olabilir. Çünkü ne dedik? E, nötron sayıları aynı olacak. Proton ve kütle numaraları farklı olacak. O zaman aynı element olmasına gerek yok. E, aynı element proton sayıları aynı olduğunda ikisi de aynı element olmak zorunda. Çünkü kimliğini gösteriyordu bize. Ama şimdi proton sayıları farklı olduğunda o zaman elementlerimiz de farklı olabilir. Ee, şimdi baktığımızda e, sodyum ve magnezyum elementlerine baktık. Ee, şimdi bunların nötron sayılarına baktığımızda birinin e, on iki, diğerinin de on iki. O zaman bunların ikisinin de nötron sayıları aynıysa bunlar izoton atom. Bakalım helyum ve lityuma. Lityum ve helyum de aynı şekilde ikisinin de E, nötron sayıları aynı. O zaman ne yaptım ben? beş eksi üçten iki buldum. dört eksi ikiden iki buldum. Yani kütle numarasından proton sayısını çıkardığımda nötronu buldum.
İzobar atomdan bahsedelim. E, proton ve nötron sayıları farklı, kütle numaraları aynı olan atomlardır izobar atomlarda. Yani bu sefer ne olacak? Kütle numaraları aynı olduğunda neydi? Sol üst kısımda bulunuyordu ve A harfiyle gösteriliyordu kütle numaraları. Ee, kütle numaraları aynı olacak. Proton ve nötron sayıları da farklı. Bakın proton sayıları bunlar farklı olacak. Ee, argon oda koşullarında gaz halinde bileşik oluşturmayan bir soy gazken, e, kalsiyum oda koşullarında katı halde bulunan aktif bir metaldir. Proton sayıları farklı olduğu için fiziksel ve kimyasal özellikleri de farklıdır. Proton sayıları neydi? Aynı olduğunda kimlik numarasını aslında proton sayısı bize atomun kimliğini gösteriyordu demiştik. Ee, daha sonra izoelektronik taneciklere bakalım. Elektron sayıları aynı ve dizilimleri aynı olan atomlardır. Şimdi bakıyoruz, iyon yükleri var ikisinin arasında de. Ee, daha sonra atom numaraları var, proton sayıları var. Ee, biz peki iyon yükü olduğunda e, e, proton sayısını verecek şekilde elektronu yazacağız arkadaşlar. Yani e, burası artı iki olduğu için ne yapmış? Elektronu e, vermiş. Elektron sayısını o şekilde düşüneceğiz. E, yani burada e, sekiz proton sayısı sekiz ise eksi iki de iyon yükü varsa o zaman elektron sayısı on olacak arkadaşlar. on eksi iki, eksi iki sekizi verecek. Ya da on artı iki bize on ikiyi yani proton sayısını verecek. E, bu şekilde e, bakacağız arkadaşlar. Elektron sayıları ve dizilimleri aynı olan atomları biz izoelektronik tanecikler dedik. Bakalım neon, e, magnezyum, e, bunlara bakalım şimdi de. Flor. E, bu iyonların elektron dağılımları da aynı olduğu için birbirlerinin izoelektronidir. Ve proton sayıları farklı olduğu için de fiziksel ve kimyasal özellikleri farklıdır. Bakıyoruz hepsinin proton sayıları farklı. Ama elektron sayılarına baktığımda on, on, on. Yani buna izoelektronik taneciklerdir. Hem elektron dağılımları aynı olduğu için hem de birbirlerinin izoelektronidirler. Bakın yine iyon yükü var. on artı ikiden on iki proton sayısını verdi. on eksi birden dokuzu veriyor. Bakın yüksüz. O zaman on, burası on olduğunda proton sayısı, elektron sayısı da e, nötr olduğunda birbirlerine eşit oluyorlar.
Şimdi burada bir örneğimiz var. Bunlara bir bakalım. Şimdi sodyumun, e, e, sodyum atomunun, şimdi Z neydi? Atom numara, e, Z neydi bizim atom numarası? A neydi? Kütle numarasını göstermiştik. Bu e, nötron sayısı, elektron sayısı, yük, bu da proton sayısı. Bunların sembollerinden, simgelerinden bahsetmiştik. Şimdi e, sodyum atomunun e, atom numarası bakıyorum on bir yazdım. E, kütle numarası üst taraftaydı yirmi üç. Nötron sayısı yirmi üç eksi on birden on iki. Elektron sayısı bakıyorum e, yüksüz olduğu için proton sayısı nasılsa elektron sayısı da öyle on bir. Yükü sıfır. Proton sayısı da atom numarası ve proton sayısı birbirine eşitti. Buradan yazabiliriz. Bunları da yine bir tane daha söyleyelim. Ee, daha sonra bakın iyon yükü eksi üç e, azotun. Daha sonra e, atom numarası yedi, kütle numarası on dört, nötron sayısı on dört eksi yedi, elektron sayısı eksi üç var burada. O zaman nasıldı? Ee, eksi üçü verecek şekilde e, yani o zaman burası on olacaktı. on eksi üçten yedi. Ee, daha sonra yükü eksi üç, proton sayısı da atom numarası ile aynı olacaktı. Bu şekilde arkadaşlar bunları e, diğerlerinde kendiniz bakabilirsiniz. Daha sonra buraya bakalım. Hangileri izotop, hangileri izoton ve hangileri izobar, bunlara bakalım. Şimdi izoton dediğimizde neydi? Nötron sayıları aynıydı. İzotop dediğimde proton sayıları aynı, kütle numaraları farklıydı. İzobar dediğimde kütle numaraları aynı, proton ve nötron sayıları farklıydı. O zaman bakıyorum. Şimdi izoton nötron sayıları aynı dedim. Y ve Z'ye bakıyorum. Nötron sayıları aynı, değil mi? Kütle numaraları ve proton sayıları farklı. Evet. İzotop proton sayıları aynı demiştim. Z ve A. Bakın proton sayıları, atom numaraları aynı, kütle numaraları ve nötron sayıları farklı. İzobar A ile Y. A ile Y'ye baktığımda izobar kütle numaraları aynı. Diğerleri proton sayıları ve nötron sayıları farklı. Z ve A, Z ve A'ya baktığımda da Z ve A'ya baktığımda da bunların da atom numaraları birbirine eşit. O zaman neydi? Yüksüz olduğunda bunların elektronları da birbirine eşit. Yani altı ise bunun da altı idi. O zaman Z ve A, X ile T'di. X ile T'ye bakalım. O zaman bu da yüksüz. E, proton sayısı yirmi dokuz ise elektron sayısı da yirmi dokuz. E, proton sayısı yirmi dokuz ise elektron sayısı da yirmi dokuz. Yüksüz. O zaman e, bunlar da izoelektroniktir arkadaşlar. Proton sayısı eşittir elektron sayısı oluyor yüksüz olduğu durumlarda. Bu şekilde beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.